Herkese merhabalar. Hepiniz Stardew'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün hem yeni modlarımızla oynamaya devam edeceğiz hem de biraz çiftliğimizle ilgileneceğiz. Geçen bölümlerde çok gezdiğimiz için çiftliğimizle ilgilenememiştik. Yarın hava açık ve güneşli olacakmış maalesef. Falcı neler diyor? Ruhlar bugün benim ruh halimi yansıtıyormuş. Ne iyi ne kötüymüş. Topraktan geçilmekte de bize bir tüyo verecek. Nedir? İşte yalnızca yaz mevsiminde tutabileceğiniz balıklar. Turuncu balık gün içindeki ormanda, nehirlerde bulunuyor. Renkli alabalık gün içinde denizde ve ormanlardaki nehirde bulunuyor. Balon balığı öğle saatlerinde denizde bulunuyor. Son olarak da ahtapot sabah vakti denizde bulunuyormuş. Bunları aklımızda tutalım. Bir de mektubumuz var. Susan bize kavun yollamış. 5 tane. Biliyorsunuz ki kavun en çok para kazandığımız meyvelerden birisi yaz mevsiminde. Teşekkür ediyorum. Ekeriz biz bunları hemen şöyle şuraya. Hala fıskiyemizin olmaması beni bir tık üzüyor. Üçer üçer sulamamıza başlayalım. Bunu hemen bir bitirelim. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Bu modlarla ilgili önerebileceğiniz, bilgi paylaşımı yapabileceğiniz şeyler varsa seve seve öğrenmek isterim. Çünkü ben bu modları ilk kez oynuyorum. Eğer böyle bilmem gereken, kaçırmamam gereken bir şey varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Eğer siz de benim gibi sıfırdan deneyimliyorsanız da o zaman birlikte öğreneceğiz. Belki size yorumlarda yararlı olacaktır. Susan'ın verdiği tohumları da sulayalım. Gerçekten Susan bu arada tüm kasabalılardan daha farklı çıktı. Çünkü biz herkese hediye verirken kadına bir merhaba dedik. Hemen bize 5 tane kavun yollayıverdi. Vallahi helal olsun. Bu gold digger'ların içinde gerçekten insanlığını kaybetmemiş birisi. Bahçemizi sulamayı bitirdim ben. Hemen şuradan tavuklarımızı bir sevmek istiyorum. Merhabalar, merhaba minnoşlar. Bana büyük yumurtalar verin, tamam mı? Hayvanlarınızla ilgilenirseniz size daha büyük ve daha yıldızı yüksek yumurtalar veriyorlar bu arada. O yüzden hayvanlarınızı sevmeniz önemli. Yem vermeniz de önemli, yoksa size küfür etmeye <laughs> başlıyorlar. Gerçekten kafalarının üstünde çıkıyor. Şuradan alalım. Ahırımızı, kümesimizi geliştirdikçe bu besleme olayları da otomatik oluyordu. O iyi oluyor. Şimdilik ama böyle yapacağız. Evet. Willy. Selam Willy. Uzun süredir balıkçılık yapıyorsun. Bu balıkçılık deneyiminle Pelikan kasabasının doğusundaki Shearwater. Tamam. Tamam, gideceğim Shearwater'a. Ne varsa orada. Bir tane gümüş yıldızlı yumurtamız oldu. Köpkemizi de sevelim. Hatta ona da su verelim.
Al bakalım. Hayvanlarımızı falan hallettik her şeyimizi. Şuradan şöyle bir gidelim, mantarlarımızı toplayalım. Hatta gelmişken kaplıcaya da girebiliriz. Nasıl olsa yukarıdaki kaplıca da açıldı ama benim evimin önünde hemen bir kaplıca var. Neden onu kullanmayayım? Burası çok güzel ya. Böyle gizli gizlisi. Keşke evlendikten sonra buraya evlendiğimiz karakteri de getirebilsek. Beraber kaplıca keyfisi. Şurada hemen bir kaslarımızı gevşetelim. Daha saat 11.30. Daha çok çalışacağız. Daha günün geri kalanı duruyor. Görevlerimize bakalım. Başkanın şortu var. Marnie ile ilişkimizi geliştirmemiz gerekiyor ve madenin dibine ulaşmamız gerekiyormuş. Okey, bunları hallederiz. Başkanın şortunu ben başkana vermeyeceğim bu arada. Onu farklı kötü amaçlarım için kullanacağım. Siz de bence vermeyin. Çok başkandan zaten hoşlanmıyorum. Zaten bu kasabadaki her şeyi ben yapıyorum. Beni başkan da yapmıyorlar. O yüzden başkanı <laughs> itibarsızlaştırma çalışmalarım olacak. Bizim bir tane daha mayonez yapmamız gerekiyordu. Ne lazımdı mayonez yapmak için? Odun, taş, yüzey kristali, bakır külçesi. Odunumuz yok, taşımız yok. Abi hiçbir şeyimiz yokmuş gerçekten. Şimdi bizim bakır külçesine de ihtiyacımız olduğu için birazcık madene gitmemiz gerekiyor. O yüzden aldım her şeyimi, erzaklarımı. Bir de halk evine uğrarız diye düşündüm yolda. Birazcık malzemeye ihtiyacımız var. Çünkü mayonez makinelerini çoğalttığımız zaman otomatikman zengin olacağız zaten. Hayvansal şeylere birazcık ağırlık verelim istiyorum. Siz de bir anda kalkınmak istiyorsanız gerçekten hayvanlardan elde ettiğiniz malzemelere öncelik verin bence. Ne haber Demetrius? Al sana fulya veriyorum. Seni hiç sevmesem de. Çünkü eninde sonunda bana yardımcı olacak bir şeyler verebilirsin diye düşünüyorum. Şimdi şu baharat meyvesini buraya koyalım. Yaz meyvelerini bir tamamlamış olalım. Bize 30 tane yaz tohumu verdi. Çok iyi oldu bu. Egzotik meyvelerde şunu koyabiliyoruz. Şunu koyabiliyoruz, reçineleri. Okey. Mantar, şu kuzu mantarı çıktığında kuzu mantarı koyabileceğiz. Bunu da tamamlarız. Bunu koyamıyoruz değil mi? Horoz mantarı falan işimize ne yazık ki yaramıyor. Junimo başka bir yeri daha mı açacak? Evet, bu kazan dairesi sanırım açılacak. Güzel. Saha araştırması yığınına bir tane kefal bırakacağız. Başka bir şeyimiz kaldı mı bizim buraya bırakacak? Sanırım her şeyi... Yok, balçıkça. Balçıkça da şuradaydı. 10 taneydi diye hatırlıyorum ama umarım öyledir. Balçıkçaları da bırakalım. 100 taneymiş. Yuh. Neyse tamam, 99 tane. Bugün belki biraz balçıkça da keseriz. Orayı da tamamlarız. Maru musun sen? Maru? Yok, Susan. O harika, benim için mi? Teşekkür ederim. Sen bugün bana kavun verdin. Ben teşekkür ederim asıl. Eğer demiryolu kenarında uzun süre yaşarsan gece ortasında hiçbir şey seni uyandıramaz. Sadece bir kaya kayması. Ay, bu kız çok korkmuş. Yazık ya.
Yani bu Jojo'nun yaptıkları inanılmaz. Sebo evde mi acaba? Neyse, Sebo'ya sonra uğrarız ama Abigail'ciğim burada. Abigail'cim, üzüm ister misin hayatım? Üzüm seviyor muydun sen? Yerden topladım ama. Bununla ne yapacağım ben? Yersin. Saçına benziyor. Saçını boyarsın. Ha, kılıç kullanmayı bilseymiş de şey yaparmış da bilmem neymiş de al bakalım. Hediye mükemmel, teşekkür ederim. Linus'cum neler yapıyorsun? Bir şey istemiyorum ya. Halini hatırını sorayım dedim. Bu kim ya? Selam Ian. O Ian. Richard iyi bir patron ama yani birçok işverenim var. Meşgul bir hayat. Ha öyle diyorsun, öyleli. Yumurta vereyim mi? Sen biraz kaslı bir abimize benziyorsun. Galiba bu bir hediye, sağ ol. Ya kendi ellerimle topladım ya. Beni hiç anlamıyorsunuz. Zaten bir jerik vardı. Jerik kaldı aklımda. Bakacağız. Bir şey diyeceğim, bu maden nereye gitti? Evet, maceracılar loncası burada. Buradan da fıtı fıtı madene gidiyoruz. Maden biraz uzaklaştı. O kötü oldu. 45'ten devam edelim. Hem de balçıkça da var. Bayağıdır sizinle savaşmıyordum ufaklıklar. Bana öyle atlayamazsın. Beni öyle korkutamazsın ufaklık. Ama bu arada bizim şeye gitmemiz lazım. Bakır bulmamız lazım. Buradan demir çıkıyor ya. Birazcık üst katlara gidelim. Buralarda biraz takılalım. Biraz bakır kömür lazım bize. Zaten küçücüksün Allah aşkına. İki vuruşta ölüyorsunuz. Bir de üstüme üstüme geliyorsunuz. Belki ışık yüzüğü falan buluruz diye umuyorum. Işık yüzüğünün tarifi çıkmadı herhalde henüz. Bir bakalım ona da, çıktıysa onu da yapmak istiyorum çünkü. Gittiğimiz yerleri biraz olsun aydınlatsak iyi olacak. Böyle çok karanlık oluyor. Şu an problem değil ama göremiyorum. Canımı sıkıyor bu durum benim. Böyle şurada bakırlar var. Hem de balçıkça kasmış oluyoruz bu sayede. Ne kadar şanslıyım ha. 2 tane merdiven çıkarttım aynı katta. Bir yandan kömür de çıksa fena olmayacak. Bir tane bıçak düştü bu arada. Bu ne lan? Böceğin bacağını kestik az önce. Taşımız da azalmıştı bu arada. Madene gelmemiz iyi oldu. Birazcık taş da kastık. Saat 12 olmuş. Yol çok uzun olduğu için ben madenden ayrılacağım. Hiç riske atmayacağım. Çünkü gerçekten çok uzağa gitti. Yani kısa yol var mı diye bir bakalım ama bence yok. Şuradan şöyle Lewis'in oradan çiftliğe gidebiliriz. Yine uzun bir yol bizi bekliyor açıkçası. Belki erken gidersem de şu bitkilerden biraz ekerim diyordum ama bakır çok bulamadık. Kömür hiç bulamadık neredeyse. Taş kasmış olduk biraz ama daha verimli bir gün olsaydı daha iyi olabilirdi bizim açımızdan. Şuradan şöyle gitsem hızlı bir şekilde gider miyim çiftliğe, bir onu deneyeceğim. Çünkü saat 1 oldu, bakın 12'de çıktım madenden. Buradan hemen fıtı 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 ineceğiz ama şu neymiş, şunu toplayayım şurada.
Baharat meyvesi. Atımız falan olduğunda ve kahve yapmaya başladığımızda bu bizi çok rahatlatacak. O yüzden şuradan hemen bir mayonezi alayım. Sonra gideyim şu yumurtayı koyayım. Hala tek mayonez makinemiz olduğu için birazcık sıkıntılı bir durum. Şunları da şöyle satayım. Baharat meyvesini de satalım. Mayonezi satalım. Başka çok satabileceğimiz bir şey yok gibi. Şu tutucu gübresi çıktı 2 tane. Onları koyayım. Bir de ay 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 ay. Bayılacağım. Hayır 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 hayır. Ay son anda girdim yatağa. 556 altın kazanmış olduk böylelikle. Evet, yepyeni bir günden merhabalar. Sadece dün Ian'ı ve Susan'ı gördük. Pek iyi olmadı o. Yarın güzel güneşli bir gün olacakmış. Ruhlar bugün mutsuzmuş. Bugün madene gitmeye çok gerek yok. Mayonez makinemiz olmuş. Alayım. Minikler. Bugün yumurtladınız mı? Bugün birazcık daha az yumurtlamışsınız. Bir iki taneniz var aranızda. Yok, yenmesin. Bir tane yumurtayı da ziyan ettim. Bir iki taneniz var aranızda. Ne hikmetse sürekli saman yiyor dışarı çıkmak yerine. Bugün çiftlikte işimiz var birazcık. Bir sürü tohum verdi bize. Bugün cuma günü. O yüzden aslında bir aşağıya gidip bakabiliriz. Ne demiş? Hey, bunu çekmecenin birinde buldum. İşine yarayabilir diye düşündüm. Pil. Güzel. Şimdi bakırımız var ama kömürümüz yok. Kötü. Şunlardan satabileceklerimi bir satayım. Üzümü satayım. Itır şahını satayım. Mantarları da satabilirim. Her gün çıkıyor zaten. Marnie'nin oraya gidip şortu alabiliriz. Marnie'nin en sevdiği şey ne? Benim Emily ile aram ne kadar iyi öyle. Pam'le de aram çok iyi. Shane'le de iyi. Marnie ile hiç mi aram yok? Bir kalbim var. Tilki çiçeği seviyormuş. Yu. Birazcık daha uygun şeyler seversen. Başka sevdiğin ne var ya senin? Hiç hediye mediye vermemişiz ki kadına bilelim. Sağ atıştırmalığı vermişim götürüp. Neyse, çiçek götürürüz. Çiçeği herkes sever neticede. Şu lalelerden götürelim. Gördüklerimize de hediye veririz. Ben şimdi fıtı fıtı bir gideyim. Hem Marnilerin oraya hem de pazara bakacağım. Tüccar gelmiş olmalı. Evet, bugün ne satıyor? Aa, tüccarın tipi değişmiş. Sıradan tutucu toprak, mağara havucu, baharatlı yılan balığı, Hindistan cevizi yalnız, lale. Şu anlık işimize yarayacak bir şey satmıyorsun demek tüccarcım. Şöyle Marnie'ye bakalım, çalışıyor mu kendisi? Çok çalışıyor mu emin olamıyorum ama. Ben sana hediye vermeye geldim aslında. Çiçek seviyorsundur umarım. Çok çok teşekkür ederim. Ya Marnie, bu kadar saf olma. Shane nerede bu arada? Bayağıdır görüşemiyoruz onunla. Benim Shane'e olan zaaf şaka mı? <laughs> Ve hediye dağıta dağıta gidelim istiyorum. Sam selam. Sam'e iki tane hediye vermişim. Yuh ne kadar hızlıyım öyle. Annesine verelim. Belki Sam'le oluruz. Teşekkür ederim. Günümü güzelleştir. Ne demek Jodi'cim? Joja Mart'tan aldığım yiyecekler çok sağlıklı olmayabilir ama öyle düşük. Ya Jodi. Kulağından 3. kulak çıkacak ya. Kızlar ne yapıyorsunuz bakalım, evde misiniz? Artık Emily'nin odasına biliyorsunuz girebiliyorum. Emily'cim. Prensesim. Al bakalım. Emily'ye de hediye vermişim. Benim bu herkese nazar boncuğu gibi hediye dağıtmam. Benim herkese mavi boncuk dağıtmam peki. Bir yere uğrayalım istiyorum. Bir biraz. Aa, selam selam selam. Seninle de aramız iyi olsun ya. Sofya. Benim için de teşekkür ederim. Merhaba, güzel bir gün değil mi? Evet canım. Çok utangaçsın herhalde sen. Şapşal şey. Selam Harvey. Senden pek hoşlanmam ama olsun. Hediye verelim, aramız iyi olsun. İnsanlar yazın çok fazla hastalanmıyorlar. Bu güzel tabii ama aynı zamanda da benim için daha... Merak etme, ben iki bayılırım. Beni soyup soğana çevirir şeyini karşılarsın. Ya sabır ya. Selam. Kavun almaya geldim de ben. Böyle iki domates. Ay ben bir ara şeyin aşkına bütün tarlamı biber ekmiştim ya. Şaka gibiydi. Yaz pulu tohumu 8 günde yetişir. Bir de böyle para yapabileceğimiz, hızlı yetişebilecek bu yaz ve güzdeymiş mesela. Mısır alalım birkaç kere yetişsin. Ayçiçeği alalım. Güzel. Başka hızlı yetişen, 3 günde falan yetişen buğday hızlı yetişiyormuş. Buğday sadece yazın mı ekiliyor? Güzün de ekiliyor. Okey. 5 günde yetişiyormuş. Biberler, yaban mersinleri 13 gün. Biraz biber alsak güzel olur. Bütün paramızı da tohumlara verdikten sonra Behlül kaçar. Selam Harvey. Az selam, siz kimsiniz? Corinne. Merhaba Lilith, umarım günün iyi geçer. Merhaba Corinne. Yanındaki keltoş kim? Ben Fero. Ezekiel, ne kadar sertsindir evlat. Sert bir rüzgar seni uçurma sert bir rüzgar seni uçurtma gibi uçuracak gibisin. Birader bak işine. Salak mıdır nedir ya? Ben Fero adam. Ben Fero adam canımı sıktı. Mayonez makinemiz hazırlamış. Okey. Bir yandan da para kasmamız lazım çünkü iyi oluyor mayonez makinesi. Birkaç tane olsa böyle günde birkaç tane alsak o mayonezden çok güzel olacak da şu an tek tek koyabiliyoruz anca. Şimdi şu biberleri şuraya bir ekerek başlayalım. Sonra mısırlarımızı ekelim. Sonra da ayçiçeklerimizi ekelim. Güzel. Yaz pullarını ayçiçeklerinin yanına, domatesleri de şöyle ekebiliriz.
Şimdicik şimdicik. Hiç sulama yapmadık bugün. Sulama kabımızı bir alalım. Şu mayonezi de satalım, yer kaplamasın. 12 tane de kavun ekeceğiz. Sulama kabım nerede? Nerede? Şuradan çilek de alayım, yerim. Ya da çileği şimdi harcamayayım, mantarlardan alayım. Mantarları her gün çıkıyor diye mantarları hiç önemsemiyorum artık. Şuraya bir tane kavun alanı yapacağım. 3'e 3'lük. Böyle aşağı doğru uzasın gitsin. Kavun aldıkça buraya ekeriz. Bir de kavun kaç günde bir yetişiyormuş? 12. Yani kavun alabilecek süremiz hala var. Bir kere daha alacağız kavun paramız olunca. Ama benim amacım burada dev kavun yetiştirmeye çalışmak biraz da. O yüzden böyle üçlü üçlü ekiyorum. Şöyle kavunlarımızı sulayalım. Diğer tarafta da vardı böyle üçlü üçlü ektiğimiz. Umarım bir tanesi tutar da dev kavun elde ederiz beraber. Şurada mayonezimiz çıkmış. Hemen onu alayım da diğer yumurtayı koyalım. Paramız bitti çünkü biraz paraya ihtiyacımız var. Şu ilk ektiğimiz bahçeyi de sulamayla devam ediyoruz. Sulama kısımlarını bu arada videolara koymuyorum çünkü uzun olduğu için bayağı sıkıcı oluyor. O yüzden şu fıskiyeleri bir an önce koysak da böyle direkt hem oynanış açısından hem de iş yapış açısından, enerji açısından böyle güne daha hızlı başlasak. Ama kış geldiğinde bildiğiniz hovardalık, rahatlık mevsimi. Ben hatırlıyorum ya, böyle bildiğiniz deli gibi ekin ekiyordum para kasmak için. Full bir sürü kocaman kocaman bahçelerim olmuştu. Özellikle yaz ve güzde. Anlatamam size. Yine bu küçük hali bence. Daha büyük tarlalar oluyordu ama fıskiyesiz gerçekten büyük eziyet ya. Bu arada sizin indirdiğim modlarda beğendiğiniz karakterler hangileri? Mesela Ian'ı beğeniyor musunuz? Sizin bir favoriniz var mı? Ana oyunda herkesin <laughs> favorisi Shane, Hayley. Emily hep böyle seviliyor ama evlenilmiyor genellikle. Genelde Abigail ile evlenenler çoğunlukla. Siz Stardew save'inizde kimle evlendiniz? Modlu kullananlar varsa modlu kullananlar kimle evlendi? Çünkü ben hiçbirinin modla eklenen karakterlerin hikayesini gerçekten bilmiyorum. Bütün bahçeyi suladım sonunda. Ve enerjimi bayağı bir doldurmam gerekti. Şu yosunu da yiyelim. Saat oldu 19:50. Şu Shearwater'a git, Shearwater'a git diyordu ya. O merhaba. Herkes gidiyor buradan. Ha, selam. Alissa. İyi günler Lilith. Bugün harika bir gün değil mi? Kendine dikkat et. Mantar sever misin? Horoz mantarı. Teşekkürler Lilith. Umarım seviyorsundur. Elimde bir tek o vardı şu an. Bir şey diyeceğim. Burası mı Shearwater? Yok, diğer taraf. Bakalım modla gelen balıklar nelermiş. Şu mantarın bir tanesini yiyeyim.
Çok böyle enerjim yok ama idare eder. Böyle kullanırız gibi gibi. Hem de paramız azaldı ya, birazcık para kasmış oluruz diye düşündüm buraya gelerek. Burada baloncuk yoktur herhalde. Zıplama balık. Turna balığı bulduk. Billy'nin öve öve bitiremediği. Kaç ya sen. Ay sinir ettin beni. Billy'nin öve öve bitiremediği yerde tuttuğumuz balık sadece turna balığı oldu. 53 enerji veriyormuş bu arada da. Geç kalmayalım. Harvey zaten hasta bulamıyormuş kendine. Bir de bizi bahaneyle soyup sonra çevirmesin. 26 altınımız var. Onu da almasın bizden. Gerçi yattıktan sonra param da olacak. Bu kim giden? Joja Marta'dan. Nereye gidiyor acaba? Bir saniye, bir saniye ya. Bir şey diyeceğim. Oh. Üzüm reçellerimiz de çıkmış. Gayet güzel. Çilekleri koyayım da çilek reçeli yapalım. Bu arada oyunu şey amacıyla oynamıyorum. İşte en çok para kazanacağım şeyleri ekeyim de insanlar bunu yapsın diye. Canım o an neyi ekmek isterse. <gasps> Yatağın içinde bayıldım. Şimdi bir sürü param olduktan sonra var ya. Üzüm reçeli 210 ediyormuş bu arada. 228'de mayonez ediyormuş. Üzümün bir tanesi de 100 altın ediyor. 1604 altın. Sadece merak ediyorum ne kadar paramızı kesecekler. Sonra da bu bölümün tabii sonuna gelebiliriz bence. Balıkları satmadım bu arada. Balıkları satsaydım daha çok olabilirdi. Evin içinde bayıldım diye bir şey olmadı mı? İyi güzel. Kimse bana mektup yollamadı. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.